Allah'ım kimseye muhtaç etmesin.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Zor ya.
Ben Mehmet Emin ve bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. <clears throat> Arkadaşlar hep yeni oyun araştırdım.
Hı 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 hı.
Bir baktım ki bu oyun eskilerden.
Hı
Ama dedim artık bunu da yükleyeyim.
hı
Çok isteyenler olmuştu daha önce.
hı
<clears throat> Tamam, Robotnik. Robot iki kullanacağız.
hı.
Aa. Arkadaşlar size bu mu olsun bu mu olsun?
Kız, kız okuyor. Senin ne işin var yani emekli adamsın.
Şunu yükseltelim de.
Aman el işte el.
Tamam sen neyse.
Ee, aman ne bileyim e, yani Bedriye abla işte.
Hayır ya. Ben. Robotnik. Bunu seçeceğim ben.
E ne, neydi şimdi bizim de kızımız o Allah herkese hayırlı bereketli ömür versin baş yastıkta kimseye muhtaç etmeden.
Bunu yükseltelim ama olsun. Bu ne? O seviye altı da bayağı iyi olmuş.
Hmm, işte garantisi yok ne yapacak?
Seç. <clears throat> Bakayım.
Hmm,
Ne yaparız, bu daha iyi. Daha havalı duruyor. <clears throat> Bu ne?
hmm.
Kuyruk yok. Tamam. Sezon bilet.
Zeki abim ne yapsın yani Zeki abim bir
Ben bir dur ya. Anladım, tamam.
e,
No. Abi ben bunları çok unutmuşum ya. Çok fazla gelmiş. Hızlıca açalım arkadaşlar. <clears throat> Ne kadar kuyruk kazandık, onları kullanacağız.
hmm, hmm,
Bakalım ne çıkıyor. <clears throat>
hmm.
Altın miğfer.
E, onun, onun öyle bir bilmiyorum bir değişik o da.
İskelet adam. Robot mühendis. Hiçbir şey tamamlanmamış.
Laz, Lazların değişiği o da.
Topla topla topla.
Yani onun öyle bir şeyi yok doğru.
Okey. Okey.
Yani e, bir
Thank you very much. Tepeden gir kaç. How are you? Ne var you?
ha, Yavuz.
Tamamdır.
Hı,
Arkadaşlar. E, e, o.
hı, hı, hı,
Adıma iyi bakın. Dünyanın en güzel adını koydum bakın. Nabir Patis.
hı,
Necati. Ney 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 de ot dog.
hı hı.
Türkmüş. Şunları açalım da. Arkadaşlar oyuna yeni başladığım için az ve güzel süper güçlerim yok.
Yani ona yardımcı olacak yeni bilir yani torundan önce.
Ya boşa gitti.
Ne yapsın onlar da iyiler. İşte okullarında derslerindeler.
Abi biz şeyi kuyruğu unuttuk.
Biz Ankara'ya varıp tabii büyük bayramla gittik.
Çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Bayağı uzun zamandır oynayamıyordum.
Yani benim arabayla gittik.
Yüklenmiyordu bu tablete.
Ondan sonra işte e, pazartesi gittik.
Ama artık yüklemeye başladım.
Çarşamba günü döndük. Kadir orada işte.
Ah, önden de gel aslanım.
Hı hı. Kadir kaldı tabii. Diğerleri yani
<laughs>
hı hı, Kadir'in ikizi. Şükran ablam.
İşte biz o gün tüketeceğiz.
Şükran ablam. Hı hı. İkizi Kadir'in ikizi.
Hayır, gol. Ha ha ha.
O hayır.
Hmm. Hı hı.
Of kardeşim çok şanslısın ya.
Aynen.
Hayır.
Hı hı. Hmm, ben de böyle.
Ya. Çok şanslı.
Hmm. Tamam hadi selam söyle. Hadi hoşça kalın.
Kardeşim kırdı beni. Abimiz biraz seviyor.
İyi ki artık öyle öyle.
<laughs> Oha. Hadi ben Romanik.
Oğlum az önce sen oyunu kapatmadın mı? He Mehmet?
Anneciğim sus. Anneciğim ses olmasın.
Alo. Selamünaleyküm.
Pardon arkadaşlar.
Aradın iş güç görüyordum anca dönebildim.
Konuşamadım.
Sağ ol Allah razı olsun.
Of, maalesef ki reklam var.
Yok gelmedi o kaldı.
Hızlıca şu Open Store diyelim.
Pazar günü herhalde anca döner.
Tamamdır.
Kanserdi zaten ilerlemişti.
Öğrenir.
Ağustos'ta buraya geldiğinde bayağı bir zayıflamıştı.
Şimdi dur çık alabilirim.
Şimdi de işte her yerini sarmış zaten.
Lan bir dur oğlum.
Beynine iyice bir metastaz yapmış. Daha son zamanları çok ağrılı sancılı.
Yeah.
Hastanede yoğun bakımlarda en son işte entübe ettiler. Üç gün falan da herhalde entübe oldu. Pazartesi günü. Pazartesi günü de vefat etti zaten.
O iyi oldu ha böyle. Yani.
Öyle işte geride kalanlara zor oldu.
Git. Hayır.
Çoluğu çocuğu perişan oldu.
Hayır. Ne alaka kanka?
Öyle iki kızı işte burada, öbür kızı Çin'deydi.
Roman ekleyeyim.
O da zaten gelmişti. Bir önceki hafta annesi yoğun bakıma gelince daha gitmedi o da.
Hayır giy giy. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sesim kısa.
İyi ki de gitmemiş, gitseydi bir daha on altı saatlik uçakla yolculuk. Neyse işte öyle ne yapacağım, yok diye bıraktık geldik.
Süper güçleri aç kanka.
Yakın olsaydı da ilgilenirdik.
Hı, açık.
Allah'tan o büyük olan evli de onun karısı da maşallah iyi biri böyle abla gibi onlara.
Ha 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 ha.
İlgileniyor ediyor.
Şimdi ben yokum. Merhaba. Bom. <laughs>
Hmm, inşallah öyle. Öyledir yani.
Taktik hocam.
Adam babası ailesi güzel insanlar.
Hayır. Aa, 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 aa. Ha ha.
Yani olur iş olmalarda orada kalırlar biraz.
Ya of.
Artık sonra ne yaparlar bilmiyorum.
Sinirlendim.
O ev artık onlara büyük geldi çocuklar.
Sus. Öğren de gel kanka.
Sonrasında ne yaparlar ama şimdi bir yer değişikliği olması da herhalde olmaz yani.
Şey. Um, ben çözüldük galiba.
Herkesi tanıyorlar ediyorlar.
Kanka çok şanslısın.
Konu komşu bayağı bir buranın etrafı iyi.
İyi oyundu.
Bir sürü millet vardı Giden soran herkes yemekler şu bu götürür.
Ha, adam dondu. Kendi kaleme gol attım.
Öyle işte. Ne yapacağım?
Tebrik ederim. Şşş.
Ha öyle.
Ses ol. Aa.
Gencecik yaşta gitti işte.
Adam bize beş. Lan. Lan.
yetmiş otuz tane.
Abi oynayamıyorum ya. Onu nereden buldun oğlum?
Genç Kadir'in Kadir'in ikizi de.
Dur dur dur, ara ara. Heh, tamam. Şşş, susacaksın.
İyi, siz de yaptınız düğününüzü.
Ah be.
Öyle doğan, ölen, hayat akıp gidiyor işte.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben İlhan. Hayır.
Hmm.
Hey. Oh. Üstten kanka.
Kimlere ikram ettiniz?
Öğren de gel.
Düğünde yemek veriyorum da erkek veriyor. Ne yemeği?
<gasps> Arkadaşlar oynuyordum ah, son anda. Evet, maçımız bitti. Nabit Patis ilerliyor. Nabit Patis. Maalesef yine reklam. Çıkalım.
Hmm.
Reklam. Şimdi ım, düşüneyim.
Tantanalı.
Arkadaşlar eğer bu video yirmi beğeni gelirse Call of Duty çekeceğim.
Ondan sonra da herkes dağılsın evine.
Block Craft. Minareler yapacaktık. Söz verdik. Arkadaşlar kopya yapmayı da düşünüyorum. Ben. No. No no. No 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 no. Oh no. Dostum. Bakın hiçbir fayda etmiyor çünkü. Dur. Kendisi kapatalım. Arkadaşlar bakın şu anda M C Jonas'tayım.
Gelene yemek verdi size.
Bakın size gizli bölmeyi göstereceğim. Dırırı. Dırırı. Arkadaşlar burada istediğiniz gibi saklanabilirsiniz. Ev yaparsın. Oha. Ha bunu bilmiyordum ben. Abi şuraya bak lan. Kamerayı şöyle değişeyim de. Abi bayağı iyi saklanma yeri yapmışlar. Abi içeri içeri çarparsa hiçbir şey olmaz. <laughs> Kamerayı değişeyim.
Nasıllar ha?
Tamam. Onlar arkadan tak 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 kapıda kim var? Hayır.
Ayrı mı indirdiler?
Sizi içeri kilitleyeceğim. <laughs> Ha ha.
Hmm. E, Emre gitti mi?
Map. Bizim camimiz.
Hmm.
Abi camiden bayağı uzaklaşmışız. What the hell? Son iki kalmış ya. Bu da çok önemli değil ama. Şuraya şunları alamadı ya. Umarım beni boşta bırakmaz. Hayır. <laughs> Çok korkuyorum lan, çok yüksek.
Hmm.
Ben aşağı. Ah, oh, altıma yaptım.
İyi bakalım, hayırlı mübarek olsun. Allah mutlu mesut etsin inşallah. Öyle.
Abi geliyorlar.
İyidir. Kürtler genelde iyi olur. İyi çıkar inşallah.
Bam. Düşmedim. Arkadaşlar ilk minare ben yaptım.
Hmm.
Şey siz neydi şimdi video çok uzun sürmesin diye siz tıklarsınız. Şunları da kıralım.
Hmm.
Ya şunları keşke yapmasaymışım. Hop tamam.
Hmm. Onlar kestiler mi hepsini?
Keşke ışınlanmasaydım.
Yağ suyunda. Hmm.
Neyse artık yapacak bir şey yok.
Hmm.
Şimdi hocam.
Hmm.
Şimdi bizim minaremiz nerede? Burada. Hı.
Hmm.
Sen kesem. <clears throat> Ha. Tap tap.
İyi bakalım şimdilerin evlenmesi de kolay.
Aslında uçak kaçtı.
Bir görüyorlar evleniyorlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar birbirini çok sever.
Kendileri mi Kürtlerden Seher?
Dört minareli yapacağız arkadaşlar.
Hı.
<clears throat> Tamam, minare elmas.
Hı.
Neredesin elmas? Gel buraya elmas. Nereye yapacağız? Şuradan tamam.
Hı.
Şuraya. Hmm, buradan geliyor, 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 geliyor.
İyi bakalım canım.
Tamam. Şuraya bak.
He, artık onlar onların bileceği iş, geçinirler, geçinemezler.
Tam eşitlemeye çalışıyorum.
Şimdiki evlilikler dank etmiyor.
bir, iki, üç, dört, beş. Abi hangisi daha uzun şu an hiçbir fikrim yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dur. bir.
Hmm. Murat nerede çalışıyor?
Burada yok değil mi? He, bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki altta var. Biz sayalım.
Bulamamış mı?
Oh dur.
Keslerde yok mu kimse?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Ay o çocuk küçüğü de eksik olmuştu.
on beş, on dört, on üç, on iki.
Pamuklarla büyütmüştü. Hmm.
Buraysa tamam.
Hmm.
on iki. Tamam, on beş, on altı, on iki. Dur bir saniye. Tamam. on beş, on dört, on üç, on iki. Bura, bura onun bir üstüne yapılmış.
Hmm.
Tamam. Hesap kitap arkadaşlar.
Neyse Allah hayırlılarla karşılaştırsın.
Heh. Oy.
Hmm.
Hayır, düşeceğim. Çok korkuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bak orada da beş tane var.
Nasip işte, ne yapacaksın? O Emre ile yaşıt mı büyük mü?
on beş.
Yaş büyük bir şey yokmuş. Evlenen neyse.
Dur, evet koy. Ah dur.
Ha, o da bayağı büyük.
Nasrettin Hoca.
Geçmiş yaş.
<laughs> on beş, on dört, on üç, on iki hep unutuyorum ya şu. on beş, on dört, on üç, on iki. Tamamdır.
Hmm. Hmm.
Tamam. Tamam, çekilin lan.
Ay Allah iyilerle karşılaştırsın ya.
Tamam. Hop.
Sümeyye. Sümeyye.
Tamam.
Ay.
Tamam. Tamam. Hayır, tamam değil.
Ah, burada mı yaptırmayan mı var? Onlar, onlar da yaptırdı. Herkes yaptırdı.
Of, çok uzun sürecek.
Hmm.
No, new, new. Şimdi bam bam bam. bir, iki, üç, dört, beş.
Hmm. Ayrı mahallede nasıl oturuyormuş?
Bam bam bam.
Ne kazanıyor ki ayrı ev tutsun da geçinsin.
Bam bam bam.
Akılsız gibisi sınavları kazanıp öğretmen olmuyor.
Şimdi kardeşim.
Gitmiş onun bunun şeyinde üç kuruş paraya muhasebe öğrenecek ki iş yapar.
Ay, <laughs> neyse.
Akılsızlar köpükler.
Of. on iki. Tamam, on üç blok yapmış.
İyi bakalım yükselsinler.
on üç.
Allah hepsini abad etsin. Ne diyeyim? Herkes kendi başının dikine, donunun dikine.
on dört. on beş.
Allah akıl fikir versin.
on altı, on yedi, on sekiz tam. sekiz olduğu için çok zor. Bir kağıt kalem olsa.
Kaan'ın kaç ayı var bitmesine?
İki ay iyi bir şey kalmamış.
Na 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 na.
Aleykümselam.
Tamam. Tamamdır.
O da geldiğinde umarım aklını başına devşirir de görevini alır eline.
Sonunda bir tane daha yapalım. Onu ne için yapıyorum anlamışsınızdır. Ben geç anlamamışsınız. Çok gizli. <laughs>
Yani C S'ydi, carttır, curttur onlarla iş olmuyor öyle.
Çifte mineral yirmi yetmez.
Aklını başına devşirsin de hayatını kurtarsın.
Bam bam bam. Bam bam hocam. Buraya yaptık değil mi? Bir, iki, bir, üç yapmamışız. Bu biraz çok mu sizce? Bana ne? Bu sefer de böyle olsun.
Yani görevini alsın, nerede hizmet edebilirse.
Çünkü bir tane blok azalacak.
Öyle asalak gibi bir yerde otur otur risale okumayla bu işler olmuyor. İnsanın fıtratına aykırı bir şey yani kendini eve kapatıp inzivaya çekip.
Hayır. Yanlış yer. <clears throat> Doğru, doğru, doğru.
Okuyacaksın, çalışacaksın, rızkını kazanacaksın.
Arkadaşlar bayağı koymamız gerek. Tamam. Evet, burası da tamamdır.
Yani ha şeyin Maria'nın kocası da cemaatçi adam. Sohbette ama görevini de yapıyor. Ondan sonra da gidiyor.
Tamamdır arkadaşlar.
Sohbetini dinlemeye, yapmaya neyse işte hizmet neyse yapıyor.
Şimdi e, ne yapacağız? Bir, iki kare gerisini.
Ama bu neyin kafasını yaşıyor?
Tamamdır.
Cahillik yapmasın. Umarım gelir.
Bura. Mam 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 mam. on iki tane vardı tamam.
İyi bakalım, selam söyle herkese.
Sorry sor. Bam.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Bam bam bam. Evet arkadaşlar. Devam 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 devam. Bakalım. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Şu navigasyonda ses açık. Onu nasıl kapatıyoruz? Navigasyonda ses açık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on
Olmasın mı? Niye?
E çünkü her gün aynı yolu gidip geliyorum.
bir, on iki.
Bana yol tarif ediyor.
Burası.
E, açma navigasyonu.
Ah.
Ha?
Açma navigasyonu.
on dört tamam.
Nerede?
Sen açarsan navigasyon konuşur, açmazsan konuşmaz.
Açmıyorum ki otomatik o şey. Açmıyorum. İniyorum başlıyor şey yapmaya.
Tamamdır.
Yok beş yüz metre sonra sağa dön, solda kal.
Tamam.
Ders çalışırken bir bana desen sessiz ol.
E, burası on dört.
Sessiz ol.
bir, iki, bir, iki, on iki oldu. Sanırım. Sanırım. Neyse.
on üç, on dört. Aha, beş tane daha var değil mi? Dur hayır, on üç. on dört. Dur. on beş. on altı. on yedi. on sekiz. Tamamdır. Galiba olmadı. Hmm, tamam. Şimdi bam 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 bam. Ay oturdum. Yoruldum be. Nam nam nam. Ay. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmuyorum.
Hoş gelişler ola Mustafa.
<laughs> Tamam, bunu da böyle yapacağız artık. Maalesef. Sonsuza kadar. Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun, şimdi söyleyeyim. Söyleyemedim, kusura bakmayın, videolar çekemiyorum uzun zamandır halam vefat ettiği için. Geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. Bir geçmiş olsun isterim arkadaşlar. Beğeni, bir, bir beğeni atın, bir keyfim yerine gelsin. Bir beğeni istiyorum aslında. Paralı bir şey değil. Tamamdır. Üç yeter. Ama arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Hadi.